Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Craft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. O gene bug'lı bir şey. <laughs> Bug'lı uyuyorum abi. Evet arkadaşlar, bugün Craft'a devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir tane batık gemiyle bir tane kamyon bulmuştuk. Yani kamyon enkazıyla gemi enkazı bulmuştuk. Hatırlarsanız modluydu. Yani modlu köy ya. Anla zaten biliyorsunuzdur. Kamyon enkazıyla gemi enkazı oluyor bunlar. Bir de helikopter enkazı oluyor. Öyle modlar vardı. Hatırlarsanız en son onları bulmuştuk. Bugün de başka enkazları arayacağız. Ve meşale yapıp madene ineceğiz. Madene ineceğiz ve meşale yapacağız. Ve şunu anladım arkadaş şey. Modda şöyle bir olay varmış. Kamyon enkazından ve gemi enkazından arkadaşlar. Helikopter enkazından değil ama kamyonla gemi enkazından büyü yapabilmemiz için, yani iksir yapabilmemiz için iksir eşyası çıkma olasılığı çok varmış. Hatta iksir standı bile çıkabiliyormuş. <clears throat> Neyse, şimdi biz bugün dediğim gibi birazcık daha gemi enkazı ve kamyon enkazı arayacağız. Şimdi ben birazcık suya bakmak istiyorum çünkü gemi enkazı suda oluyor. Ama yok gibi. Aa, var. Pardon, o bir şey değil. Tavuk, tavuk gel buraya tavuk. Tavuk. Pat. Yani zaten siz de gördünüz, o enkazlardan bayağı iyi eşyalar çıkıyor. Enkazları arkadaşlar zor bulmamızın sebebi de bayağı iyi eşyalar çıkması. Zaten ben bu modun böyle şeyini izliyordum. Yani mod kurulumunu izliyordum. Adam kurulumunda oynuyordu. Abi adam açtı bir tane kamyon enkazı buldu, sandığı açtı. Adama koruma 5 zırh çıktı lan. Yani böyle çok çok iyi eşyalar çıkıyor. O ne lan? Aha maden. Allah. Keep inventory tura çekmiştik zaten. Şu an siz görüyor musunuz bilmiyorum ama ben net görüyorum. Bütün şu kömürleri alacağız. Kömür, kömür, kömür. Kömürleri alalım. Oha, ne kadar kömür var. Yuh, bir kere daha çıkıyor. Bütün kömürleri meşale yapacağız, meşale. Sonra madene ineceğiz. Madende elmas arayışlarına gireceğiz. Oğlum dışarıda ne oluyor lan? Neyse. Zaten demir kazma çıkmıştı hatırlarsanız. Enkazdan, kamyon enkazından falan çıkmıştı. Hangisinden çıktığını hatırlamıyorum. <laughs> Hop hop hoppa hop hop. Şöyle şöyle şöyle. Şurayı kıralım.
Evet. Bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar, gizli maden. Ağaç önünü kapatmış. Yok lan, açık. Yok abi, kapatmış kere, ben geçerken görmem ki burayı. Geçilmiyor zaten de. Yani ben şöyle geçsem mesela, şöyle geçsem görmem. Neyse. Şimdi birazcık daha enkaz arıyorum. Ama yok gibi. Tekli sularda oluyor mu bilmiyorum ama yani şöyle derin olmayan sularda oluyor ama gemi enkazları bilmiyorum. Gemi enkazı sadece suda oluyor. Yani suda olmayan da sadece bir parçası suda falan oluyor. Bu arada şu siyahlıklar ne? Ay. Ah. Yok be, o da toprakmış. Ah, bal kabakları. Evet. Abi ben aslında Elytra çıkmasını istiyorum. Elytra çıksa çok güzel olur ya. Elytra ile her yere kısa yoldan gideriz. Bak düşüyorduk. Oo çiçekler. Hadi çiçekleri toplayalım. Çiçekleri toplayalım lan, süs falan yaparız. Boya yaparız. Çiço burada var mıdır arkadaşlar? Her like çiçe. Çiço'yu kanalda yeni abone olanlar bilmiyor olabilir. İlk telefondan hardcore serisi yaptığımızda Çiço bizim rehberimizdi. Bu arada Çiço bir çiçek. <laughs> Çiçek de bizim rehberimizdi, bize yardım ediyordu. Bakalım Çiço'yu bulabilecek miyiz? Çiço. Çiço, Çiço bu çiçeklerden değil. Çiço bunu kim kırmış lan? Neyse. Bug olmuştur, kırılmıştır. <laughs> Herobrine gelmiş. Evet. Çiço. Çiço'yu istiyorum. Ama o kadar çiçek var. Çiço yok mu lan cidden? Aa Çiço. Vallahi Çiço. Koş. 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 Çiço. Evet. Hemen ikinci elime alayım onu. La Çiço ne haber? Bak Çiço şu sarı çiçek arkadaşlar. Sarı çiçek Çiço. Konuşamadım. Çiço. Ne haber lan? Aha konuşuyor, vallahi konuşuyor. Lan buldum bu seride de beni. Neyse seni özlemişim. Tabii Çiço tabii. Evet arkadaşlar. <coughs> Ay. Bu çiçeğimizin adı Çiço. Bildiğiniz Çiço yani. Çiço güzel bir isim bence. Ben Çiço ismini sevdiğim için. Aman Allah'ım, yarım kalbim kaldı. Oradan niye atlıyorsun lan? Çiço da bize akıl veriyor. Yemek yemeliyiz Çiço. Çiço. Sen benim bu seride rehberim olacak mısın Çiço? Evet. Tamam. Abi Çiço'yu seviyorum ya. Çiço gel seni evimize götürelim. İyi, bu seferki evin daha güzel. Evet. Çiço tamam, sen burada kal, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Uzaklara. Uzaklara Çiço. Bir şey demeyeceğim.
Evet. Seviyoruz. Da. Evet. Bir saniye geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Şimdi geleceğim. Ne haber? Köylü. Çık, çık, çık. Köylü. Üstüne ekler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin video bitti. Ben de üstüne eklemek için böyle devam ediyorum. Şimdi bir saniye. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin bir işim çıktı. Ondan sonra geldi, video programını kapattım yanlışlıkla. Sonra bir daha açtım. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi çiçoğumuzu aldık. Çiçoğumuz var artık. Şunları da evi süsleyecektik. Unuttuk. Ben Ender incisini atıyorum. Hadi bakayım. Kamyon enkazı bul bana. Şaka yapıyorsun değil mi? Ne? Bir saniye, what? Ne? Abi sen ciddi misin? Abi yok artık. Yok artık. Peki, peki. Evet, şu an kamyon enkazı bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamyon enkazı. Sandığımız burada. Of, ne? What? Abi oha. Elmas gözlük tak. İksir malzemeleri. Büyülü balta, verimlilik 2. Oha! Yok artık. Verimlilik 5 elmas kazma mı? Ne? Arkadaşlar verimlilik 5 elmas kazma. Bir saniye, ne kadar hızlı kazıyor bu? Oha, tek atıyorum resmen. Abi utanmasam tek atacağım. Abi bir şuna bakın. Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir buna bakın. Arkadaşlar verimlilik 5 elmas kazma çıktı. Abi ne oluyor? İstesem çıkartamam.
Abi verimlilik 5 elmas kazma çıktı. Elmas gözlük çıktı. Bir de verimlilik 2 balta çıktı. Abi yok böyle bir şey. Sonra da iksir malzemeleri çıktı. İksir malzemesi bu da bu. Bu bir de kazan. Kazan iksir malzemesi değil ama neyse. Abi yok böyle bir şans var mı daha bir şey? Yok. Yok böyle bir şey ya. Aha gemi enkazı lan şu. Aha gemi enkazı var. Tahtadan gördüm. Gemi enkazı var. Yani galiba aa vallahi gemi enkazı var. Nerede sandık, nerede? Sandık, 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 sandık nerede? Sandık nerede? Burada bir tane mantar var. Ana sandık nerede lan? Bak buradan gelmiş böyle böyle önünü çarpmış. Burada neyse. Abi sandık yok. Aha bir saniye, şu sandık mı abi? Aa vallahi buldum. Of, buradan da güzel şeyler çıktı. Şu demir kazmaları evdeki sandığa koyarız da. Of, altın elma of, buradan da bayağı bir şeyler çıktı. Abi verimlilik 5 elmas kazma nedir ya? Verimlilik 5 elmas kazma. Verimlilik 5. Abi bir de verimlilik 10 çıkıyormuş. Düşünseniz de öyle bir şey olur. Obsidyeni bile tek atarız lan. Tabi o neredeyse imkansız bir şey. Aha. Biz bu gemi enkazını almış mıydık? Burada bir enkaz var galiba. Biz bunu almıştık değil mi? Bakayım, evet almıştık. Abi verimlilik 5 lan. <laughs> Verimlilik 5 ne ya? Çok iyi. Ve verimlilik 2 balta da çıktı. Balta da güzel oldu. Baltamız yoktu. Tahtaydı. Vallahi iyi ha. Pat. Pat. Evet. Çiçeği çok iyi şeyler çıktı. Bakayım. Oha! Evet Çiçeği, gördün değil mi sen de? Sen de çıldırıyorsun değil mi Çiçeği? Çiçeği, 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 çiçeği. Neyse arkadaşlar. Bir videodan da bu kadardı. Şu kazanı falan koyalım. Kazanı koyalım. Şu eşyalarımızı, gereksizleri falan bir koyalım. 5 bu arada 5 tane de koyun eti çıktı, onu fark ettim. Altın elma falan çıktı. Çok iyi şeyler çıktı ya. Çiçekleri de koyalım. Koy, her şeyi koy. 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 Bunu da koy. Şunu şurayı kır. Koy. Işık yaysın. Evet, bir videonun da bu kadardı. Bugün bayağı iyi şeyler çıkarttık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.